Evet, Okan'cım. Hah, geldi. Şu minimizi bir deneyelim ya. Öldürme mesajı nasıl? Mini var ya, efsane. Şöyle bakalım bir. 30 kişi işte, sayı güzel. Bu 60 he. Beyler. Bir skull tarafına doğru bakacağım. Oğlum Arkadaşlar, izleyiciler, abi. izleyiciler tava istiyor. Tava mı? Cilalayın abi. Geçiyor karşı. Baygın. Baygın abi. Güzel yok hanım, gel, gel gel. Bekleyelim bekleyelim. Görmüyor değil mi? Beyler sıkmanız lazım bize bakmasın. İki baygın var. Okan Bilal sesi at Bilal sesi at Bilal yapma. Bırakma. Bilal neredesin? Bilal Kaldır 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 kaldır. Baygın. Tut, tut kardeşim tut. Baygın yok, baygın, baygın abi tamam, dur. Tamam. Okan abi kit dönüyorum. ikinci. Bekle bekle, bekle oynama, bekle. Baygınımız var. Çabuk. Oynamıyorum, oynamıyorum zaten. Dur ben sağdan çıkacağım, bekleyin biraz. Ben aracı sağdan kalmış kalma şansın var mı? Ne diyorsun? Var, var, var. Benzinle geçersen çok güzel. Deneyeceğim abi. Ama sınav lazım biraz. Bomba attı. Beyler evet, 3 kişi yan yana durmayalım. Yan yana durmayalım. Ben ya de maskara esmiyorum. Beni alsana Yapma. beni al. Bekle koru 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 bekle. Çok güzel. Şey. Yakında var, yakında var. Kardeş gelmiyor. Okan aynen çok güzel. A bomba orada. gitti bir tane. Yok ya burada. Evet. Hayır, gel Sen abi görürsün aslında. Yok. Bir öne gelebilirsin Okan. Şuraya gel şuraya gel. Kimse yok oğlum önünde. Abi şu kenardan baksana Okan'ın işte abi hmm. açta düşersem. Hmm. Yok yok Düşün, düşünmezsin düşmezsin. Adam var orada değil ki. İyi ben açça düşerim ben geçiyorum ya ben oraya. Tamam, tamam. Bakın geleceğin yapacağım baygını kardeşim sıkıştıracağız. Aynen aynen gel rahat ol. Ben... O tepede durdun aldın aşağı hepsini. Oy yerin süper. Aldım bir tanesini. Helal Helal Hava Hela. çok sıcak ya. Selam o. Bun bunlar onlar değil ki. Fark etmez. O oh, açıkta çıktı. Yok. Aynen. Tararsanız ya. Ben şunu hmm. alacağım ben bir saniye. Ben büyük şeyde aldım, o da kırık. Altı kırık, kırık ya. Altı fazla atalım. Hmm. Abi aracı alıyor Mehmet abi. Aldık mı? Bir baygın. Ben hmm. evet, araca geçiyorum. İki baygın bas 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 iki baygın Baba. Oyna oyna oyna. Aynen. Mi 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 mi. Ağacı ay benzin yok. Abi yer yolda kalırız ne abi? Kalırız, ağabey, kalırız. Benzin abi benzin var bende de. Abi kimse de benzin. Yok. Bir de şurada al Onu alalım onu alalım onu alalım dur. dur. Dur alalım şunu. Yandırlamayan şu boş ver. Yandırlamayan. Şurada ya. Yatmış orada istire atıyor. Onu aldılar herhalde. Beyler benzin bırakıyorum. Şunu bassanız abi. Bak bıraktım buraya. zamanlama atışı. Abi benzini bastım ha. Kimse göstermiyor kardeşim. Hayır, biliyorum. Buna bakıştır. Helal güzel baygın. Allahını oynayalım. Bener. Mi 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 mi. Son alan son alan al. Kürümüz lazım al? lazım önce. Bakayım bir. Alandalar son ya. Oğlum iki tane baygınları var. Canları çok kötü. Okan. Bin sene bin sene. Güzellikimiz güzelli var dedikatör sağlam açık. Var var var. Team söz konusu olabilir haberiniz olsun. Abi.